Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel e, bir video fikriyle geldim. Arkadaşlar şimdi ben e, bir tane şey yaptım. Konu buldum. Arkadaşlar bir tane sayı tutuyorum aklımda. Yani sayı e, rastgele bir sayı olacak. Hangi sayı olacağını bilmiyorum ama ilk gördüğüm sayı olacak. Bence sekiz olsun. Çok makul bir sayı. Arkadaşlar sekizinci tüm e, şeyleri seçip bir kombin oluşturacağız kıyafetlerden. Haydi o zaman geçelim. İlk öncelikle avatarı geçip bu kıyafetimi kaydedeyim. E, bu kıyafetimi kaydetmemiştim. Şöyle bir yerde kaydedelim. Buna kaydedelim. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle sekizinci yüzü seçmekle başlayalım. Karıştıralım bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bununla başladık ama her şey değişecek. Ten rengi, normal ten rengiyle başlayacağız, merak etmeyin onu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu oldu. Pek beğendiğim bir yüz değil açıkçası ama neyse. Aslında bu şu şekilde bence daha iyi durabilir ama neyse. Kalsın bu şekilde. Şimdi bunda zaten bende yok. Bundan seçsem çok bozulur. Bunda da yok. Bunda da üç tane yok. Ondan seçemiyorum. Saçtan. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz. Bu saç. Bence güzel. Saç rengini de sekizinci yapmayı düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Paylaşımcı bu da güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu çıktı. Bence bu, bu gayet iyi oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Garip oldu ama olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bence şapkayla uyumlu oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sarı sarı bence güzel oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Eh işte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bence gözlük de güzel oldu. Bundan yok. Çanta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Bence gayet de yani şey oldu. Güzel oldu.
Bakın. Yeni e, bir görünüm kaydetten de zaten aldım. Kaydetmeden de aldım ama. Şimdi bir tane daha sayı tutalım. Bu da yirmi olsun. Daha büyük sayılara geçelim. Sonra daha çok düşeriz. Bir dakika, hemen çıkalım yukarı şöyle. Burada yapalım. yirmi. yüzde yirmi olmadığı için başa doğru dönebilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Çok tatlı bence. <laughs> yirmi varmış. Neyse. Hemen saça geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bunun saç rengini değiştirirsek bu güzel olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Etek bence güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Başa döndüm arkadaşlar, fark ettiyseniz. Bunda da öyle olacak. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ne diyeyim, bu çok kötü olacak gibi geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Çoraplarla hiç uyumlu olmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu çıktı. Şimdi çantaya geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Arkadaşlar bitti. Bu bence kötü oldu. Az önceki kadar iyi olmadı bence. Bir tane daha yapalım. Sonra da videomuzu bence kapatalım. Bun... Bismillah. Bunda sayımız bence daha değişik olsun. Ne olsun? Bence bunda üç olsun. Daha güzel olur. Direkt ilk üç. Hızlı bir şekilde ten rengi seçtikle bir, iki, üç. Bu çıktı. Bir dakika karıştıralım biz bunu. bir, iki, üç. Bu çıktı. Hemen ten rengimize döndürelim. bir, iki, üç demiştim zaten yüzü. Hemen saça geçelim. bir, iki, üç. Aa, benim sevdiğim saç çıktı. Bu arada yerini bilmiyordum bu arada. Net. bir, iki, üç. Bu çıktı. bir, iki, üç. Yine bunun altı çıktı. Böyle garip bir şey olacak. Ama güzel hep olacak benziyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Küpe çıktı. Eldiven. bir, iki, üç. Bir eldiven çıktı. bir, iki, üç. Ayakkabılar bunlar. bir, iki, üç. Bu arada bu kısa sürdüğü için bir tane daha yapacağım. Kağıdı değiştirelim. bir, iki, üç. Gitar çıktı bunda da. Ve bitti. Bence bu öbürlerine göre yine biraz daha iyi oldu. Çünkü benim sevdiğim şeyler çıktı yine. Bunda ne seçelim? Ee, bunda da mesela benim P K X D'deki şu anki adımın sayısı kadar yapalım. Hadi bakalım sayalım. Artsanat bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar sekiz. Az önce yaptığımız için baştan başka bir şey yapacağım. Çünkü Artsanat takası yapalım o zaman. sekiz. Takasta beş sayalım. Takas bir, iki, üç, dört, beş. Bakın görüyorsunuz. sekiz artı beş on üç yapar. on üç sayımız. Şimdi o zaman on üç yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ya bu ne ya? Çok kötü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Mor saç çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç çıktı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu da kötü bence. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Küpe çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu benim sevdiğim eldiven en azından. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Belli bile olmayan bir terlik, çok kötü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu da kötü. Bu yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Benim sevdiğim bir çanta çıktı ama kombin berbat. Bu ne ya? <laughs> Yüzden zaten gidiyor. Yüzümüz daha güzel olsaydı yine bir ihtimal güzel olabilirdi ama. Neyse, böyle çıktı. Hemen kendi şeyime döneyim. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla, mutlulukla kalın. Arkadaşlar, burada otuz abone olmuşum. Ee, devamını bekliyorum sizden. Ee, elli abone olunca canlı yayın yapabiliyormuşum. Bundan dolayı canlı yayın yapmamı ve çekiliş yapmamı istiyorsanız elli aboneye çok hızlı bir şekilde ulaşacağımızı düşünüyorum. İnşallah arkadaşlar elli abone yaparsanız beni. Tekrardan abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla, mutlulukla kalın.